Tekno Mekatronik kanalından herkese merhabalar. Bugün yıldız üçgen rölesini inceleyeceğiz. Yine e, görmüş olduğunuz gibi girişler var burada. COM, N C, N O. E, burada beslemeler var. Yine gördüğümüz gibi süre ayarlama kısımları var. Şekil olarak böyle. E, diğer türlü zaman rölesiyle aynı işleve sahip diyebiliriz. Motoru çalıştırıp belli bir zaman geçtikten sonra durduran veya devir yönünü değiştiren veya farklı bir motora geçmesini sağlayan röle. Ee, onun dışında e, yıldız üçgen rölesinin e, olayı dev, motor yüksek devirde çalışırken yıldız, devri düştükçe e, üçgen olarak çalıştırıp sağlıklı bir çalışma sunuyor aslında bize. E, farklı da bir olayı yok aslında. Genel olarak bu ikisi beraber bakıldığında ikisi de işte dediğim gibi dur, e, zamanı ayarlayıp motorun durdurmak, yönünü değiştirmek veya farklı diğer bir motoru devreye geçirmek için kullanılır. E, bu videoda bunu anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.